Araçların arasında iki yüz on kilometre var ve hızları farkı da yüz on eksi seksen otuz kilometre, yani saatte otuz kilometre yaklaşıyor. Dolayısıyla iki yüz onu otuza böldüğümde yedi saatte A aracı B aracını yakalayacaktır. Yani yedi saat B aracı gidecek, C'ye gelecek. Hızı saatte seksen kilometre. Dolayısıyla şu mesafe seksen çarpı yedi beş yüz altmış kilometre olur. Araçlar birbirlerine doğru yaklaşıyor. yüz kilometre saatteki hızı, yetmiş kilometre saatteki hızı. T süre sonra C noktasına gelsinler. Yol hız çarpı zaman olduğundan soldaki aracın alacağı mesafe hız yüz, zamanda T dedik, yüz T. Diğer aracın alacağı mesafe yine zaman aynı, geçen süre aynı. Dolayısıyla yetmiş T. T'ye bağlı olarak yolu ifade edebiliriz. A B uzunluğu yüz yetmiş T, A B bölü A C isteniyor. A C uzunluğu o da yüz T. T'ler gitti. Birer tane sıfır gitti. İstenen oran on yedi bölü on. Koşuculardan biri hızlı hemen öne geçecek. Öne geçtikten sonra bakın bir tur bindirmesi lazım. Çevresi dört yüz seksen metre olduğu için dört yüz seksen metrelik farkı kapatması gerekiyor. Yani yavaş olan diyelim şuralara geldi. X metre gitti. Diyelim burada karşılaşacaklar. Hızlı olanın bakın şöyle bir tur artı X metre gitmesi lazım. Yani aradaki kapatılması gereken mesafe dört yüz seksen metre. Hızlar arasındaki fark da kırk metre bölü dakika. Yani dakikada kırk metre yetişecek. dört yüz seksen metreyi kapatması gerektiği için dört yüz sekseni kırka böleriz. Sıfırları götürdük. kırk sekizde dörde bölersek on iki dakika sonra bir tur atar ve yanından geçer. Hızlı olan araç B'deki araç şu mesafeyi kapattığında birinci kez, bir tur daha attığında ikinci kez karşı karşıya gelecekler. Çevresi iki nokta bir kilometre, iki bin yüz metre yapar. Tamamı üç yüz altmış derece, iki bin yüz metre, yüz yirmi derece, bunun üçte biri, demek ki burası yedi yüz metre, kalan kısımda bin dört yüz metre. İlk önce bin dört yüz metreyi kapatacak. Birinci karşılaşma, sonra bir tur atması lazım. iki bin yüz metre daha kapatması lazım. Bölü, bunu aradaki hız farkına bölmemiz lazım. Çünkü yirmi beşten on beşi çıkardığımızda saniyede on metrelik fark kapatıyor. Dolayısıyla ona bölüyoruz. Burası üç bin beş yüz yaptı. ona böldük. üç yüz elli saniye sonra ikinci kez karşılaşırlar.
Teknemiz nehir üzerinde A'dan B'ye gidip dönsün. Mesafe kırk sekiz kilometre. Akıntı da A'dan B'ye doğru olsun. Teknenin hızı on iki kilometre bölü saat. Akıntı yönünde giderken akıntı hızı da ona eklenecek. Tekneyi hızlandıracak. Dolayısıyla giderken aslında on iki artı dört on altı kilometre bölü saat ile gitmiş olacak. kırk sekiz kilometre olduğu için kırk sekizi on altıya böldüm. üç saatte B'ye gitti. Dönerken akıntı ters yönden geldiği için on ikiden dördü çıkarmamız lazım. Teknenin işi akıntıya karşı zorlaşacak. sekiz kilometre bölü saat hızında gidecek. Dolayısıyla kırk sekiz kilometreye geçeceği için kırk sekiz kilometreyi sekize böldüm. altı saatte dönerken harcayacak. Toplamda dokuz saatte gidip döner.